This wild around. So if you shoot, you better shoot me now. Shots fired on me. Shots fired on me. Can't stop me out. You can't stop me out. Shots fired on me.
Arkadaşlar bugün İstanbul'dan Erdemli'ye 220 metre atlayış yapmak için yola çıkıyoruz. Hiç daha önce böyle bir atlayış yapmadım. Daha önce yüksek bir yerden bile atlamadım. Yükseklik korkum mu? Dün İstanbul'da bir AVM'ye gittim. Orada yükseğe çıktım ve aşağı baktım yere ve yükseklik korkum olduğunu keşfettim. Son bir haftadır kendimi ikna ediyorum atlamak için. Ama dün AVM'ye gidince aşağı baktım yere ve epey ayaklarım falan titredi. Orada ne yapacağımı bilmiyorum. Şimdi yolculuk zamanı.
Yıllarca çalıştık yazık, paramda moralim kadar bozuk. Belki daha güzel yaşardık, biraz cesaretli olsaydık. Umudum memleket gibi bitik, adeta bir kayıp şehir. Belki daha güzel yaşardık, İstanbul'dan bir kaçsaydık.
Şimdi Mersin Limonlu ilçesine geldik. 2 saat sonra ekip arkadaşlarla buluşup, yarım saat öncesinden buluşup atlayış için bazı anlatacakları var hazırlık için. 20-25 dakikalık bir yürüme mesafesi var. Atlayış yerine geleceğiz ve atlayış yerinde de taş, kağıt, makas oynayarak ilk kimin atlayacağını orada belli olacakmış. Ve atladıktan sonra aşağı, normalde iki alternatif vardı. Birisi aşağı indikten sonra bir servis bekleyip oradan yukarı çıkıyorlarmış. Ama şimdi ilk alternatif kalkmış. O atladıktan sonra tekrar geri yukarı çekiyorlarmış. Ne bilmiyorum nasıl olacak. Artık daha yani sanki atlayacakmış gibi değilim yani. Şu an kendimi hazır hissetmiyorum gibi geliyor ama mecbur atlayacağız yani. O kadar yol geldik. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi atlayış yerine.
There she stood in the street, smiling from her head to her feet. I said, hey.
Arkanı dön. Çak. Evet, ellerini. Hı. Devam et. Devam et. Bekle. Devam et. Tamam, yeter. Karşıya bak. Everything is okay. Karşıya bak. Nefes al. Nefes al. Her şey yolunda. Hazır mısın? 3, 2, 1, atla! Woohoo! Yeah! Aferin! Bravo! Bravo dostum! Bravo!
Pull the trigger. Ain't nobody gonna do for you.